Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la V S atacağız. Umut'la kulübümüzden arkadaşlar. Ee, dün Alparslan'la V S atmıştık. Siz de V S atmak istiyorsanız benimle e, veya kulüpteki kişilerle e, bana, bana istek atıp kulübe gelebilirsiniz. I D'm bu. Videoya geçelim. Piper V S'si atıyoruz. Piper V S'sini kaybettik arkadaşlar. Şimdi Colt V S'si. <clears throat> dört karakterle V S atacağız arkadaşlar. Ee, Piper, Colt, Brock ve Dynamike.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Eğer Colt'u kazanırsa ve Brock'u da kazanırsa Dynamike benim olur. Tamam, bir bir şu an arkadaşlar durum. Piper'ı o aldı. Colt'u ben aldım. Şimdi de
Following the light that sets me
Dynamike. Hatta Brock. Brock seçelim. <clears throat> Seçtik arkadaşlar Brock'u. Evet. İnşallah doğru aksesuarı seçmişimdir. Burası biraz fazla küçük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, durum iki bir. Eğer Dynamike V S'sini ben alırsam şu an V S bitecek. Fakat Dynamike V S'sini o alırsa uzayacak. Evet arkadaşlar, Dynamike'ı aldık. Ee, bu turu ben alırsam ben kazanacağım, maç bitecek. Eğer o kazanırsa e, uzatmalara gidecek. Bu sefer Bibi oynayacağız. Geçtim ben. Arkadaşlar yenildik. Şu an Bibi oynayacağız. Bibi aldık arkadaşlar. Videoyu hemen bu tura alırsam bitecek arkadaşlar video. Şu an başladı.
Stranded in the
Kesinlikle ben alırım diye düşünüyorum arkadaşlar.
dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Bakalım, birinci oldum. İkinci oldum arkadaşlar. O kazan.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Siz de benimle vs atmak istiyorsanız ve kulübümüze gelmek istiyorsanız bana istek atın arkadaşlar. I D'm burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, benimle vs atmak istiyorsanız kulübümüze gelebilirsiniz. I D'm burada. Videoyu durdurup istek atın arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.